Bir hayalimiz var. Stof kalitesini geçmişten gelen tecrübemizle geleceğe altın harflerle yazdırmak. Yılların getirdiği deneyimi güncel teknolojilerle bir araya getirip hayata değer katmak ve bu topraklardan bir dünya markası çıkarmak. Bir hayalimiz var. Stof kalitesiyle dünya markalarını aynı çatı altında toplayıp ortak yaşam alanlarımızı daha güvenli kılmak, hayatı kolaylaştırmak, uluslararası standartlarda fark yaratmak ve yükseklere güvenle çıkmak. Dünyanın dört bir yanına insan, hastane, yük, servis, engelli asansörleri ve yürüyen merdivenlerin projelendirilmesi, satışı ve satış sonrası desteğiyle hızlı çözümler üretmek. Bir hayalimiz var. Stof markasıyla ülkemizi uluslararası arenada gururla temsil etmek. Yarınlara güvenle önderlik etmek için ilk günkü heyecanla üretiyoruz.
Stof Just Elevator.